Merhaba sevgili Siber Kurs izleyenleri. Evet, bildiğiniz gibi Siber Kurs'un üstünü taşıdık. O yüzden şimdilik burada idare ediyoruz bu gölgelerle beraber. Bu videomuzda sizlere bir videoda bir renk haricindeki diğer renkleri siyah beyaz yapmayı göstereceğiz. Yani şu şekilde bir şey olacak. Diyelim bu kova. Bu kova ne renk? Evet, kırmızı. Şimdi bu kırmızı var ya, bu kırmızının haricindeki renkleri siyah beyaz yapacağız. Yani şöyle. Şimdi ne oldu bu? Tek bunun rengi görünüyor. Onun haricindeki renklerimiz siyah beyaz. Bu işlem gerçekten çok basit bir işlem. Tek bir efekt ile bunu halledebiliyoruz. Ama nasıl yapıyoruz? Buyurun bakalım nasıl yapıyoruz. After Effects'imizi açtık. Videomuzu attık. Videomuz az önce izlediğiniz kova videomuz. Bu videomuzu alıyoruz ve dediğimiz işlemi yapıyoruz. Videomuzu şuraya bırakırsak videomuzun boyutunda ve uzunluğunda bir kompozisyon açacaktır. Bıraktık. Aynı şekilde bir kompozisyon açtık. Sesini kapatıyorum, kafamızı karıştırmasın. Şimdi videomuzu şöyle bir göz atıyorum. Normal video. Effect bölümüne geliyoruz. Color Correction bölümüne geliyoruz ve Leave Color'ı seçiyoruz. Yani rengi bırak, yani o rengi bırak. Color to leave diyor. Biz bunu alıyoruz buradan renk seçici aletimizi ve şuradaki kırmızıya dokunuyoruz kovamızdaki. En baştaki değerimizi arttırdığımız zaman gerisi siyah beyaz olarak kalıyor. %100 yaptığımız zaman sadece buradaki kırmızılar kalıyor. Aynı zamanda buna Siber Kurs'un logosundaki kırmızılar ve abone ol butonundaki kırmızılar da yakın olduğu için bunları da bırakıyor. Ama burada tolerans var. Toleransı 0 yaparsak, 0 tolerans verirsek sadece az önce dokunduğumuz yerin rengi kalıyor. Şöyle bir bakalım. Toleransı çünkü çok az. Ve birazcık tolerans verdiğimiz zaman bakın burası yayılıyor. Yavaş yavaş hani kırmızının tonlarına doğru başlıyor. Onu böyle, yani en güzel ayarı %15. O zaman baktık ki ne oldu burada? Benim duduşlarım da kırmızı oldu. Görünmeye başladı. Yüzüm de aynı şekilde görünmeye başladı. Şöyle yapalım. Öncelikle şuradaki şu kötü görüntüyü halletmek için, şu keskinliği almak için Edge Softness değerini 1 yapıyoruz. Yani çok fazla yaptığımız zaman diğer renk yerlerde daha fazla renklenmeye başlıyor. Şimdi maskeleme yapacağız biraz. Buradaki hareket küçük bir hareket olduğu için çok fazla zorlanmayacağız. Bunu kopyalıyoruz. Ctrl D ile kopyalayabiliriz. Aynı videoyu üste aldık. Şimdi alttaki videonun bu leave color efektini siliyoruz.
Sildik. Şu üsttekini bir görünürlüğünü kapatalım, daha iyi anlarız. Şu an alttaki videomuz normal videomuz. Hiçbir efekti yok. Effects ve Presets bölümüne geliyoruz ve Black and White yazıyoruz. Bunu aldık. Videomuzu attık. Artık videomuz siyah beyaz. Şimdi üstteki videonun görünürlüğünü açıyoruz. Sadece burası kırmızıydı ve buradan maskeleme yapmak için pen tool'umuzu alıyoruz. Üstteki video seçiliyken kovanın böyle açıktan etrafını çiziyoruz. Çiziyoruz. Şurayı biraz daha uzatabiliriz. Şimdi bakın buradaki kırmızılıklar gitti. Çünkü şöyle yapalım. Alttaki videoyu kapatırsak sadece burası var. Ve alttaki videoda siyah beyaz olduğu için, yani üsttekini kapattığımız zaman sadece siyah beyaz, üstte de kovamız var. Buradaki kesimi yumuşatmak için maskeleme kullanabiliriz. Mask bölümüne geliyoruz. En üsttekinin Mask 1'e geliyoruz ve Feather'ı birazcık arttırıyoruz. Gerçi bu videomuz sabit bir video olduğu için, hani çok hareketli de bir video değil. Sabit bir video olduğu için bir zorluk yaşamıyoruz. Şöyle bakın, kovanın harici siyah beyaz. Ama maalesef şöyle bir şey de oluyor. Bu kovadan elime yansıyan kırmızı ışıklar bu efekti kötü hale getiriyor. Bunu yapmak için, yani tam anlamıyla yapabilmek için birazcık maskeleme yapmamız gerekecek. Hani tam elin olduğu kısımları maskeden dışarı çıkarmamız gerekecek. Ama böyle geniş manzaralı videolar çektiğiniz zaman, hani böyle çok hareketli olmayan ve elde tutmadığınız, çünkü çok yansıma oluyor. Sadece kovada değil, diğer kıyafetteki bir rengi diyelim bırakmak istiyorsunuz. Ona elinizi yaklaştırdığınız zaman kıyafetteki renk sizin elinize yansıyor ve o renk de elinizde görünmeye başlıyor. Yani eliniz siyah beyaz olmuyor. Bunları engellemek için çekiminizi ona göre yapmanız gerekiyor. Biz çekimimizi ona göre yapmadık. O yüzden bu şekilde şuradaki gibi, eldeki gibi şeyler olabiliyor. Ama yine de güzel bir görünüm. Bazı şeylerin üzerine dikkat çekmek için örneğin kırmızı bir araba geçiyor. Bizim bir dersimiz vardı, Photoshop dersimiz. Sadece araba kırmızı kalmıştı. Bir Ferrari, gerisi siyah beyazdı. Bunun video versiyonu bu işte. Bu şekilde kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Aklınıza takılan şeyler varsa aşağıdaki yorum bölümünden bize ulaşabilirsiniz veya buradaki iletişim bilgilerimizi kullanabilirsiniz. Sorularınıza daha hızlı yanıt almak için Siber grubu kullanabilirsiniz. Orada cevap vermeyi bekleyen birçok üyemiz var. Ayrıca bildiğiniz gibi bir de Koray Söğüt YouTube kanalımız mevcut. Bu kanalda da bulduğum ilginç şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Ona da abone olmak için şuradaki butona tıklayabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.